C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı Ramazan Bayramı'nda arayarak bayramını tebrik edeceğini ve kendisinden randevu isteyeceğini açıkladı. Özel, seçimlerin ardından izleyeceği siyaset rotasını da açıklarken, eski hastalıkları nüksettireceklerin gözünün yaşına bakmam mesajını da verdi. Özel, sert muhalefet yapacaklarını ancak nezaketten ve makamlara saygıdan asla taviz vermeyeceklerini de vurgulayarak şöyle konuştu. otuz bir Mart seçimlerinde C H P birinci parti oldu. Alttan almak, fedakarlık yapmak, ilk adımı atmak, ilk eli uzatmak bize düşer. Nereye randevu verirse orada görüşeceğim. Ben senin yanına gelmem yok. Böyle bir siyaset izlemeyeceğim. Tercih ederim ki Çankaya Köşkü'nde buluşalım çünkü orada da Sayın Erdoğan'ın çalışma odası var. Ve bu ülkenin meselelerini çözeceğiz. Ben milletin göreve getirdiği bir insanı yok sayarsam, o zaman kendi belediye başkanlarımın da yok sayılmasını göze alırım. Bu doğru bir şey değil. Partide de kim varsa kendi görevini yapacak. Kimse bir diğerinin kuyusunu kazmayacak. Eski hastalıkları nüksettirecek kimsenin gözünün yaşına bakmam. Eski hastalıklarla, iç çekişmelerle Türkiye'nin geleceğini kimseye kararttırmam.